Kızım. Sarışın. Sarışın. Arkadaşlar işler karıştı. Şimdi Sarışın biliyorsun dükkanda beslediğim kedi benim. Dört tane yavrusu var. Onları da gördüm dün. Şimdi bir tane yeni yavru sahiplendim ya. Onunla ilk defa tanışacak. Bakalım ne yapacak. Gel. Gel bakalım. Sakın saldırma, tamam mı Sarışın? Sarışın. Gel bakalım. Ne yapacağım merak ettim. Gel Sarışın. Gel kızım. Gel kızım. Hadi git bakalım. Ana gel. Gel Sarışın gel, korkma. Gördün mü? Annem zannettin kız. Annen değil o. Gel Sarışın. Gel, senin yavruların var. Bunu emzirsen hadi süt annelik yap. Hadi kızım. Gel Sarışınım. Gel kızım. Gel Sarışınım. Gel. Gel güzel Sarışınım sen. Gel. Evet. Aferin Sarışınım. Gel. Yapma, kaçma. Gel kızım. E bu da bebek. Görüyor musun? Kendi bebeği olmayınca. Gel gel. Gel Sarışın. Gel kızım. Gel. Gel Sarışın. Gel kızım. Gel gel. Mama. Gel mama verelim Sarışın. Gel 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 gel. Gel Sarışın. Gel kızım. Sarışın koş. Koş koş koş. Vallahi mamayı bile gözü görmedi Sarışın. Başka kedi istemedi. Gel kızım. Dur sana. Sakın saldırma Sarışın. Sakın. Bebek o da. Bebek Sarışın gel. Hadi Sarışın. Hı. Ha yapma yapma saldırma. Bebek o da. Bebek. Bebek aşkım o. O da senin yavruların gibi. Tam senin anne yavrun olmayabilir ama tamam. Hayır hayır hayır. Eylül. Hayır. Hayır Eylül. Eylül. Hmm, Eylül de kabardı. İşte annesi olmadığını biliyor tabii. Gel kızım bir kere emzirsen ne olur şunun garibanı ya. Süt veriyoruz gerçi ama Eylül. Hayır kızım. Hayır kızım. Anne o. Anne kızım sen de kabarma. Hmm. Gel Sarışın. Gel kızım. Sarışın gel. Gel kızım. Gel. Ye kızım hadi. Ha. Ye kızım ye kızım hadi. Hadi ye. Ye kızım ye. Hadi, hadi. Sen de hadi süt. Süt yapman lazım ye. Aferin ha. Ye kızım ye kızım ye. Şimdi öbürünün kokusu sindi ya, bunu da yemek istemiyor. Ye kızım ya. Ye kızım sen ne yapıyorsun? Anam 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 anam. Hı? Sen de sarışına bakıyorsun. <laughs> Gel kızım. Sarışın gel. Gel kızım. Gel. Hadi ye. Ye hadi, senin de ihtiyacın var bak mamaya. Ha? Aferin işte böyle. Ha? Ye kızım tamam. Ye ye sıkıntı yok. Ye. Ye ye sen de. Ye kızım. Ah. Oo, ne yapıyorsun sarışın öyle be? Hı? Tamam senin yavrun değil ama bak çok güzel bir yavru. Bunu bir kere emzirsen ne olur ki ya? Süt anneliği yapsan bu tatlış kediye. Hı?
<laughs> Eylül korkma, gel Eylül. İlk defa sarışınla tanıştılar. Hadi bebeğim sen de yavrularım bak süt bekliyor. Heh. Aferin sana, işte böyle. Heh. Aferin aferin işte sana böyle. Şöyle aynı karede çekeyim. Aferin işte böyle kızım. Belki bir süre sonra arkadaş olursunuz. Emzirmek istersin. Ye, ye buradayım ben. Aferin. Aferin. Hı. Eylül. Eylül nasıl bakıyor? Allah sakın yaklaşma, tırma yersin Eylül. Şu an mama yiyor. Biraz hı, birbirinize süre zaman tanıyın. Alışmak için, tamam. Ye kızım ye. Ya senin yavruların var bak, dört tane. Dün gördüm senin yavrularını, saklamışsın yan tarafa. Dört tane çok güzel yavrusu var arkadaşlar sarışında. Bir tane beyaz ağırlıklı, siyahlı beyazlı. Bir tane bizim Eylül gibi sarı. Bir tane kaliko kendisi gibi. Bir tane de griliydi sanırım. Evet, dört tane. Akıllı kızım. Hadi, hadi ya bebeğim. Ye, ye tamam. Ye bakalım. Eylül. Kim gelmiş kızım? Misafir mi gelmiş? <coughs> Aferin kızıma Eylül. Tamam. Tamam yapma. Hayır, hayır. Tamam, tıslamak yok. Gel. Gel hadi, tamam, yemeğini sen. Yemeğini. Tamam. Eylül bak buraya. Bak buraya. <laughs> Tipe bak ya, vuracağım ağzına şöyle şunu. Şuna şuna. <laughs>